Merhabalar arkadaşlar, siz nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün bir tane bir kız var, tamam mı?
I bring the pain like
Şunu durdurayım. Hı. İsmi MRS Ada 000. Tam MRS Ada 5731, tamam. MRS Ada 50, ay nereye giriyorum ben? MRS Ada 5731. Arkadaşlar üstüme kuşum geldi. Ay. Ay çok neyse biz girelim oyuna. Bir taraftan da onu seveyim. Beşoş. <laughs> Şimdi girelim. Bir saniye, uzay girmiş oyuna. Üf, özel dünyada ya. Kışoş. MRS. MRS'ydi değil mi? MS miydi yoksa? RS A MRS nokta A da 57 kaçtı ya? Bakacağım bir daha. MRS'de 57 31, tamam. Şaştır. 57 31, bir saniye, 57 31. Ha. Sakat. Bugün aktifmiş ama şu anda oyunda değil galiba. Tobek mi ya? O ne? Neyse arkadaşlar, siz de benimle arkadaş olup videolar çekmek istiyorsanız kanalıma abone olmak isterseniz tabi, bir de bana kodunuzla isminizi yazsanız birlikte arkadaş olup çekebiliriz. Görüşürüz.